Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Çalışmıyor galiba. Ve biz zaten 1 Mayıs'ta omuz omuza olacaktık. Bir gün önce buluşmuş olacağız. Ama Metin Lokumcu davasında çıkan kararların vicdanlarımızı sızlattığını biliyoruz. Trabzon'da gazı sıkan, halkın önüne gözüne gelen mermileri tane tane tespit eden hukukçularımıza rağmen ne yazık ki orada verilen karardaki adaletsizliği biliyoruz. Bu ilk değil. Ahmet Minguzzi çocuğumuz için de takip ediyoruz. Ekrem İmamoğlu başkan için de takip ediyoruz. Türkiye'nin her yerinde adaletsizlikleri biliyoruz. Çağlayan Adliyesi'nde duruşmaya sokulmayan avukatlar ve milletvekillerine tanık oldunuz. Özellikle 1 metreden hiç vekil dokunulmazlık ayırt etmeden ya da avukatmış bilmem vatandaşmış ayırt etmeden gaz altında Saraçhane'de 10 gün geçirdik. O direnişe gelen herkes çok kıymetliydi ama Artvin için özellikle bir şey söylemiyorum. Bir şey söyleyeceğim. Buradan benden duymuş olun hemen buradan 20 kilometre ileride yeni bir bakır ocağı işletmesi için ilk adım atıldı. Herkes bu coğrafyada bu topraklara sahip çıkmalı. Bu vahşi madenciliği durdurmak için nasıl duruşmada buluşuyorsak aynı şekilde madencilik firmalarının önünde yapılacak köylerde buluşmamız gerekiyor. Burası çok kıymetli. Bu arada bilginiz olsun, ben sizin adınıza geçmiş olsun diyeceğim. İbrahim vekilimizin babası yoğun bakımda olduğu halde bizimle birlikte. Bunun için size çok çok Artvin halkı adına çok çok teşekkür ve geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.